Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stick War'ın yani çöp adam oyunlarının hilelisini oynuyoruz. Kostümlerin hepsi var. Paramız sınırsız görüyorsunuz. Kostümlerin de hepsi var. Mağazaya giriyorsun, bakın ben buradan bir sürü şey aldım mağazalardan arkadaşlar. Ve arkadaşlar sonsuz ödüllere giriyoruz. Sonsuz ödüllerde oynuyoruz. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Sonsuz ödüllerin zombi oyununu oynuyoruz. Bakalım. Evet arkadaşlar, bu kadar askerimiz var. Evet. Bir, iki tane büyük Griffin çağıralım. Bunlar çok büyük, çok fazla hasar verebiliyor. Bir tane vurursa adam böyle hoplatır yani. Yanlarına da birazcık şey yapacağız, bekleyin. Arkadaşlar. Birazcık okçu koyalım buralarına da. Evet, birazcık da altın Spartan. Bunlar altın. Yani öyle hemen ölmez. Canları hemen öyle gitmez arkadaşlar. Bir de şifacı basalım. Şifacı onlara can veren birisi. Canları azalıyor, hemen artı 30 artı can veriyor onlara. Evet. Arkadaşlar, zombiler geldi. Saldırın ya. Saldırıyoruz şu an. Evet, bakalım yenebilecek miyiz? Bizim Griffin'lar yani o büyük devler hoplatır adamı. Bak bir tane buraya hemen hoplattı, gördün mü? Evet arkadaşlar. Bir tane Spartan basalım. Bir tane Spartan basalım. Bir tane Spartan bastık, geliyor. Geldi. Okçular da vuruyor. Evet. Hadi geriye kaçın. Evet arkadaşlar, şu an bütün zombileri öldürdük. Kaçıyoruz. O bir kişi daha varmış. Onu öldürene kadar onlar da öldürelim, bitsin oyun. Öbür şeye geçelim. Kaçın geriye. Evet arkadaşlar, bu maçı kazandık. Bütün zombileri öldürerek 25 zombi öldürmüşük. Ve biz devlerimiz Isparta'nın korunmasıyla bir fotoğraf mükemmel. Ve devam ediyoruz. Ve bunlardan hepsini yükseltiyoruz arkadaşlar. Çünkü bu hilelisi olduğu için yükseltebiliyoruz. Yani mesela arkadaşlar Isparta'nın kalk şeyini yapacağım ya. 17 ya, 18, 19, 20 oluyor. Yani hile. Hepsini yükseltiyoruz şimdi.
Evet arkadaşlar, bütün hepsini yükselttik. Birazcık Sparton basalım. Evet, altın madeni üretelim birazcık. Birazcık altın madeni üretelim. Tamam. Evet arkadaşlar. Aha. Yerden çıkanlar. Boller rastgele yerlerde topraktan çıkar. Bazen ordunun arasında bile belirlenebilirmiş. Beklemedik yerlerde çıkar. Çıkarken üstündeki bileler hasar verir. Kafa vuruşlarına karşı zayıfmış. Oo, tamam. Bir şey olmaz. Bizim devlerimiz varken kimse bize bir şey yapamaz. Saldırın ya. Hatta saldırmayın. Bunlar yerden çıkıyorlar ya. Hemen bir yerden çıkabilir belirsiz. Evet arkadaşlar. Bir tane daha Sparton basalım. Birazcık hızlı çalışın madenciler. Ve hepsini okçularımızla öldürdük. Daha hala geliyorlar, usanmamışlar. Evet arkadaşlar, hepsini öldürüyoruz. Okçularımız sayesinde. Bir tane daha Spartan basalım. Tamam. Biraz daha basalım yeter. Tamam, bu kadar Spartan yeter. Bir tane Spartan. Birazcık da üstüne okçu. Evet arkadaşlar, Spartanlar gelsin. Sonra okçuları basacağım. Şu an iyi, iyi ilerliyoruz. İyi gidiyor. Tamam, okçuları bastık. Evet arkadaşlar, okçular geliyor. 4 tane okçu bastım. Bizim okçular hepsi öldürüyor yani. Bizim askerler, devler hiçbir şey yapmıyor. Bekliyor orada. Ah, mis gibi çay kahve içiyorlar. Bizim okçular vuruyorlar hepsini arkadan. Yani yaklaşamıyorlar bile ya. Öyle. Evet arkadaşlar, askerimiz 50'de 50 oldu. Evet, oyun bitti arkadaşlar. İkinci geceyi de atlattık. 51 kişi öldürdük arkadaşlar. Ve burada mükemmel devlerimizle Spartianların savaştığı an mükemmel. Evet arkadaşlar, öbür şeye geçelim hemen. Hazır diyoruz ve başlıyoruz. Başlayalım. Evet arkadaşlar, onda okçuları basamamıştım. Şimdi 3 tane okçu bastım arkadaşlar. Sonra hiç basamıyoruz. Bitti. Tamamdır. Bu arada buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Birazcık altın üretelim. Çünkü bizim şeylerimiz oraya gitti. Aslında güvenli olmadığı için birazcık hızlı çalışın hadi. Zombiler geliyor çünkü. Hatta ben size hemen çalıştırayım. Arkadaşlar bakın hele ben dokununca bak hemen bak hele flash oldu, flash. Tamam.
Şu an sonsuz yani. Bizi öldüren kişi yoktur burada. Bu dünyada. Birazcık daha okçu basalım.
Gold is great. Gold is great.
Tamamdır. Bir tane de bak. Arkadaşlar bunu basınca buradan bize şeyler geliyor. 3 tane, 4 tane Spartan geldi. 4 tane de okçu geldi. Çok güzel. Bizi öldüren kişi yoktur. Evet arkadaşlar, zombiler gelmiş, saldıralım. Bir sürü kişi gelmişler. Ordu gibi bir şey olmuştur arkadaşlar. Ve hemen öldürelim. Bizim okçular zaten çok fazla vuruyorlar. Devlerimizi hoplatıyor bir tane vurunca. Evet arkadaşlar, mükemmel bir savaş oluyor. Evet. Umarım kazanırız. Zaten kazanacağız. Okçular bir vuruyor, hemen ölüyorlar. Arkada da şifacılarımız var. Can veriyor bizim orduya. Ve hepsi öldü. Geriye gidelim. Ve arkadaşlar bu üçüncü geceydi. Yaptık. Ve toplam 100, 155 kişi öldürmüşük. Ve bizim devlerimiz, Ispartalı'mız, okçularımız saldırırken. Mükemmel bir resim. Şahane. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadara kadardı. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. İyi akşamlar. Sizi seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Bay bay. Güle güle.